Siz Bayraklı'nın yüz akısınız. Sizlerle gurur duyuyoruz. Bayrağımızı uluslararası anlamda dalgalandıran dünya şampiyonlarımız var, Türkiye şampiyonlarımız var, farklı dereceler alan arkadaşlarımız var. Bu böyle Bayraklı'yı yok sayanlara, akıllarında böyle ağırlıklı çarpık kentleşmenin, farklı işlerin olduğu, daha kentliliğini tamamlayamamış bir algıyı sizin sayenizde birazcık daha düzeltiyoruz. Çünkü sporcularımızla, birinciliklerinizle, dünya birinciliklerinizle kentin tamamına başka bir imaj veriyoruz. Ve sizin sayenizde artık biliyoruz ki otuz belediye arasında altyapıda, gençlikte, sporda Bayraklı Belediyesi artık lokomotif bir güç olmaya başlamış. O yüzden mutluluğum on kat artıyor ve bu sürecin tamamında ve sonrasında biz Bayraklı Belediyesi'nin üzerinde ne düşüyorsa hepsini sizler adına yapacağız.